إن الله مع الصابرين.
Selamünaleyküm. Kim elini kaldırmak istiyor? Dün ne anlattık? Buyur abi inşallah.
Dün e, Lokman Aleyhisselam, Lokman, e, Lokman Suresinin e, yüz on yedinci ayetini e, tefsir ettik.
Evet. Evet.
on yedinci ayetinden ilk önceki dersimizde namazla alakalı, e, dünkü dersimizde ise e, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymakla alakalı bir ders yapmıştık.
Evet. Maşallah. Maşallah.
E, buradaki dersin e, neticesinde bizim anladığımız Lokman Aleyhisselam kendi çocuğuna bu nasihatı çocuğunun önemli olarak pasif yetiştirmemesi.
Maşallah. Allah razı olsun.
E,
Görüyor musun? Sen de öncesini söyle abi. Öncesinde ne anlattık?
Namazdan önce ne anlatmıştık?
Efendim?
Önceki derste namazdan bahsetmiştik.
Evet. Tamam. Namazdan evet anlat.
Namaz.
Bir bütün olarak anlat, sadece başlıkları anlatabilecek olan var mı? Yani Lokman Aleyhisselam'dan şu ana kadar kaç tane nasihat öğrendik? Bir.
Bir, şirk, Allah'a şirk koşulmak.
Evet.
Ee, namaz, iyiliği emredeceğiz.
anne baba itaat, itaat, iyilik, İslam'la anne babanın da kendi evladına karşı e, Allah'a şirk koşmaması konusunda Allah'ın hakkına riayet etmesi.
Anne babaya? Evet. Evet.
E, üçüncüsü namaz dosdoğru kılması, dördüncüsü namaz dosdoğru kılması, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak.
Evet. Evet. Maşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on yedinci ayetle alakalı yani başlık başlık nasihatleşmeye çalışıyorduk kıymetli kardeşlerim. on yedinci ayette Lokman Aleyhisselam çocuğuna şöyle hatırlatmalarda bulunmuştu. Allah Azze ve Celle onu bize şöyle haber vermişti. Ya buneyye akimis salate ve emur bil ma'rufi venha anil munkar vesbir ala ma asabek inne zalike min azmil umur. Ey yavrum, namazı dosdoğru kıl, iyiliği emret, kötülükten alıkoy. Bu uğurda başına gelenlere de sabret ve şüphesiz ki bu hakkında azmedilmesi gereken işlerdendi demişti Lokman Aleyhisselam. Sırasıyla namazla alakalı olarak nasihatleştik. Ee, iyiliği emretmek ve kötülükten alıkoymakla alakalı da dün akşam kısmen buna, buna değindik. Devamında Lokman Aleyhisselam dedi ki çocuğuna aynı ayetin içerisinde وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ اِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُرِ. Bu uğurda da başına gelenlere sabret ve şüphesiz ki bu hakkında azmedilmesi gereken işlerdendir dedi Lokman Aleyhisselam. İslam alimleri bu ayeti tefsir ederken derler ki Lokman Aleyhisselam evladına karşı son derece gerçekçi bir baba olarak davranıyor. Yani evladına konuşurken, evladına nasihat ederken son derece gerçekçi bir şekilde evladının önünde kendisini bekleyen, ister hayır anlamında isterse de onu zorlayacak şer anlamında her ne varsa Lokman Aleyhisselam bunları ne yapıyor? Bunları çocuğuna bildiriyor. Özetle diyor ki Lokman Aleyhisselam çocuğuna, sen Namazı kılıp bunun bir gereği olarak da iyiliği emredip kötülükten alıkoymaya başladığında insanlar seni alkışlamayacaklar. İnsanlar senin yapmış olduğun bu davranıştan dolayı sana teşekkür ve takdirde bulunamayacaklar. Tam aksine insanlar seni engelleyecekler. İnsanlar sana yönelik olarak bazı zorluklar ortaya çıkaracaklar. İşte bu hususta başına gelenlere de sen ne yap? Başına gelenlere de sen sabret diye Lokman Aleyhisselam açık bir şekilde daha yolun başında çocuğunun girişeceği yolda başına gelebileceklerini çocuğuna ne yaptı? Çocuğuna Lokman Aleyhisselam en başından itibaren haber, haber verdi. Biz kendi inancımızda da İslam'da da Allah Azze ve Celle biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmetine de bazı durumları haber verirken imanımız ve inancımız doğrultusunda imtihan edileceğimizle alakalı olarak Allah Azze ve Celle aynı durumların aslında bizim başımıza da gelebileceğini Allah Azze ve Celle bizlere bildiriyor. Siyer'de meşhur kıssayı hepimiz biliyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine peygamberlik verildikten hemen sonra Hatice annemiz onu nereye götürüyordu? Amcası Varaka bin Nevfel'in yanına hani götürmüştü. Varaka bin Nevfel orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle sözler söyle, söylemişti. Keşke kavminin seni yurdundan çıkardığı gün senin yanında olsaydım. Allah Resulü de şaşırmıştı yani benim kavmim niye beni yurdundan çıkarsın? El emin diyorlar bana, güveniyorlar, seviyorlar, sayıyorlar. Beni niye yurdum, yurdumdan çıkarsınlar ki diye şaşırınca Varaka bin Nevfel Aleyhisselatü Vesselam'a demişti ki senin getirdiğin daveti, davayı getiren hiçbir Resul yoktur ki kavmi tarafından yerinden ve yurdundan sürül, sürülmüş ol, olmasın. Dolayısıyla İslam'ı itikat olarak benimsedikten sonra ameli olarak da onu yaşamaya başladığınızda başınıza bir takım sorun ve problemlerin, dert veya kederlerin oluşabileceği söz konusudur, bir hakikattir. Lokman Aleyhisselam da daha en başında çocuğuna ne yaptı? Çocuğuna bu hatırlatmayı yaptı. Aynı durumun bizim için de geçerli olabileceğini unutmamak lazım kıymetli kardeşlerim. Bizler Allah Azze ve Celle'nin kitabına baktığımızda Rabbimiz Celle ve Ala kitapta aynı durumun bizim başımıza geleceğiyle alakalı olarak bize şöyle bilgiler veriyor ya da şöyle haberler veriyor. Buyurdu ki Allah Azze ve Celle لَتُبْلَوُنَّ فِي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Andolsun ki sizi mallarınız ve canlarınızla imtihan edeceğiz dedi Allah Subhanahu Teala. Mallarımızla ve canlarımızla imtihan olunuyoruz, olunacağız. Ölüm bizi bulunca, buluncaya kadar. İster mallarımızla imtihan olunduğumuzda, ister canlarımızla imtihan olundu, olunduğumuzda en sonunda benzer bir cümle bu ayette de söz konusu olacak. Ayetin bitişinde anlayacağız ki bizim açımızdan üzerinde azmedilmesi gereken bazı işler var. İnsanın canıyla imtihan olunması kolay bir mesele değil. İnsanın malıyla imtihan olunması da kolay bir mesele değil. Nice insanlar var ki canları ve mallarıyla imtihan olunduktan dolayı tevhid davetinin dışına çıkmışlar, tevhid inancının dışına ne yapmışlar? Çıkmışlar. Bu uğurda başına gelenlere sabredemeyişlerinden kaynaklı olarak. Allah Azze ve Celle dedi ki, andolsun ki mallarınız ve canlarınız hususunda sizleri imtihan edeceğiz. Bu bizim kendimizle alakalı nefsimizde çıkabilecek imtihanlar. Bir de bizim dışımızda bize imtihan olunabilecek olan durumlar var. Allah Azze ve Celle devamında dedi ki وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَثِيرًا.
Sizden önce kendilerine kitap verilen kitap ehli ve müşriklerden çokça eziyet verici sözler işiteceksiniz. Çokça eziyet verici kelimeler işiteceksiniz dedi Allah Subhanahu Teala. Yani bizler canlarımız ve mallarımız hususunda imtihan olunduğumuz gibi kendilerine kitap verilen kitap ehli dahil olmak üzere ve diğer müşrikler tarafından da eziyete uğramak suretiyle, hakarete ve zulme uğramak suretiyle de Allah Subhanahu Teala bizi imtihan edeceğini söylüyor. Siz iyiliği emredip kötülükten alıkoymaya başladığınız andan itibaren birileri bu durumdan rahatsızlık duyacak ve bunu sözleriyle, fiilleriyle, hareketleriyle size eziyet verecek derecede bunu ortaya, ortaya koyacak. Ve bunlar gerçekten Lokman Aleyhisselam'ın evladına dediği şekilde üzerinde azmedilmesi gereken işlerdendir. Üzerinde azmedilmediği müddetçe, kararlılık, kesinlik gösterilmediği müddetçe Allah muhafaza insanın ayağının kayıp gitmesi söz konusu olabiliyor. Ayeti Allah Azze ve Celle bitirirken Lokman Aleyhisselam'ın evladına yaptığı nasihatin bir benzeriyle Allah Azze ve Celle de dedi ki وَاِنْ تَسْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَاِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْاُمُورِ. Canlarınız ve mallarınız hususunda imtihan olunduğunuzda, kafir veya müşrik olanlardan eziyet verici sözler işittiğinizde peki bunlara nasıl karşılık koyacaksınız? Bu kadar ağır imtihanın altından nasıl kalkacaksınız diye Allah Azze ve Celle bize bir çözüm, bize bir çıkış yolu öneriyor. O da diyor ki eğer sabreder, takvayı önceliklerseniz işte bu yapılacak işlerin en değerlisidir. Üzerinde azmedilmesi gereken işlerin en değerlisidir dedi Allah Subhanahu ve Teala. Dolayısıyla bilelim ki Lokman Aleyhisselam'ın kendi çocuğuna haber vermiş olduğu hakikatler Allah Azze ve Celle de imanımızın gereği olarak bizlere haber veriyor ve bunlar başımıza ne olacak? Bunlar başımıza gelecek. Allah Azze ve Celle bu okumuş olduğumuz ayette müşriklerin de genel bir tasvirini yaptı bize. Yani müşriklerin karakteristik bir özelliği ya da onlara ait genel bir davranışlarını da Allah Azze ve Celle bize burada resmetti. O da ne? Bizler inancımızın gereği olarak insanı veya toplumları onları hakka davet ettiğimizde, iyiliği onlara tavsiye edip kötülükten onları engellemeye çalıştığımızda bundan rahatsız olacak bazı kesimler olacak ve bunlar ayaklanacaklar. Size eziyet edecekler. Sözleriyle size zulmedecekler. Sözleriyle sizi kendi istedikleri seviyeye getirebilmek adına ellerinden gelen şey, ellerinden geleni yapacaklar. Büyücü diyecekler. Aleyhisselatü Vesselam'a dedikleri gibi sihirbaz diyecekler, kahin diyecekler, şucu, şucu diyecekler, bucu diyecekler. Sözleriyle sizi size zulmetmek suretiyle sizi davanızdan yıldırmaya, sizin çıktığınız yoldan geri dönmenizi sağlamak için ne yapacaklar? Sözleriyle her türlü eziyeti size verecekler. Peki bu onları kesecek mi? Yani sözleriyle hakaret etmeleri, size lakap takmaları, sizi bir yerlere şikayet etmeleri, sizi sözleriyle insanların nezdinde kötü düşürmeleri, bu onlar için yeterli olacak mı? Yeterli olmayacak. Bir üst merhaleye geçecekler. Bu sefer fiziki olarak müdahalede bulunmaya başlayacaklar. Fiziki olarak size zulmetmeye, fiziki olarak size sizi davanızdan, yolunuzdan döndürmek adına fiziki olarak engeller çıkarmaya başlayacaklar. Hendekler, hendekler kazıyacaklar.
Demir testerelerle vücudunuzun ikiye yarılmasını sağlayacaklar. Büyük büyük hendekler kazıp ateşe verip iman ehlini o ateşlerin içerisine atmak suretiyle onları yolundan, onları inançlarından, onları girmiş oldukları yoldan geri döndürmek adına fiziki müdahalede bulunacaklar. Peki bu da onları kesecek mi? Bu da onları kesmeyecek. Buradan da bir çözüm elde etmeyince, buradan da istediklerine ulaşamayınca bu sefer Aleyhisselatü Vesselam'ın az önce başından söylediğimiz örneğiyle yerinizden ve yurdunuzdan sizi etmeye kadar işi götürecekler. Sizi hicrete, sizi sürgüne zor, zorlayacaklar. Peşinize onlarca terör soruşturması takarak sizi psikolojik bir boykotun içerisine alacaklar ki ta ki sizler davanızdan, sizler yolunuzdan ve menhecinizden geri döne, döne, dönebilesiniz. Bunlar ve daha ilave edile, edilebilecek birden çok hususla müşrikler sizi yolunuzdan ve inancınızdan döndürebilmek adına her türlü eziyeti yapacaklar. Her türlü zulmü size reva, reva görecekler. Allah Azze ve Celle hem bize yönelik olarak hem de Lokman Aleyhisselam kendi çocuğuna yönelik olarak sabretmemiz gerektiğini söyledi. Sabrederken de bu kendisi hakkında azmedilmesi, kararlılık gösterilmesi gereken işlerdendir dedi Allah Azze ve Celle Lokman Aleyhisselam'ın üzerinden. Kıymetli kardeşlerim, şunu yakini bir şekilde bileceğiz ve idrak edeceğiz ki bir yerde siz insanları Allah'ın dinine davet ediyorsanız, bir yerde sizler iyiliği topluma tavsiye ediyor, içinde bulundukları kötülüklerden de onları engellemeye çalışıyorsanız, burada mutlaka ama mutlaka size yönelik bir takım zulümler, size yönelik bir takım engellemeler, size yönelik bir takım baskılar kesinlikle ve kesinlikle söz konusu, söz konusu olacak. Yani şöyle bir dünyaya bizler uyanmayacağız. İnancımızı öğrendikten sonra Allah Azze ve Celle bize bir sorumluluk olarak şöyle bir fariza yükledi. O da iyiliği emretmek ve kötülükten alıkoymak. Bismillah dedim, başladım. Başladığım gün toplum beni alkışlamayacak. Başladığım gün toplum kırmızı güllerle beni karşılamayacak. Bunu yapmadıkları gibi taşlamaya başlayacaklar. Bunu yapmadıkları gibi lakap takmaya başlayacaklar. Bunu yapmadıkları gibi engel olmaya başlayacaklar. Peki bu kadar engellemenin, bu kadar baskının olduğu bir yerde ben nasıl yapacağım? Nasıl ayakta kalabileceğim? Bana ne lazım? Beni ayakta tutabilecek olan bana ne lazım diye baktığımızda İslam alimleri kitap ve sünnetten hareketle zulmün, baskının, engellemenin, Müslümanlar üzerinde her türlü olumsuz davranışın yoğunlaştığı bir dönemde, bir ortamda ve her zaman Müslümana lazım olan manevi bir nimet, manevi bir silah sabır. Müslüman sabır nimetiyle kuşanacak. Ta ki karşılaşmış olduğu o bütün zorlukların içerisinden ne yapsın? O bütün zorlukların içerisinden kalkabilsin. Seyyid Kutup Rahimeullah sabır ve bu ayetin bağlamında şöyle tavsiye ve nasihatlerde bulunuyor. Diyor ki yolun uzunluğundan dolayı sana sabır gibi bir azık lazım. Yani girmiş olduğun yol bir günlük bir yol değil, bir haftalık, bir aylık, bir yıllık bir yol değil. Ölüm seni buluncaya kadar üzerinde kalman gereken bir yol. Peki ne lazım olacak sana? Sabır lazım olacak.
Bu yolda meşakkat var, bu yolda engeller var, bu, yol, bu yolda dikenler var. Sana ne lazım? Sana sabır lazım. Sabrını bir azık, bir azık gibi temin etmek zorundasın. Yolda karşılaşacağım bir takım sıkıntılar olacak diyor Seyyid Kutup rahimehullah. İşte yine sana sabır lazım. Sabır azığını edinmelisin. Sabır azığını yanında hazır bulundurmalısın ki yolda karşılaşmış olduğun sıkıntılar, eziyetler bunlar senin açından seni davandan döndürecek sebepler olmasın. Yolda müşriklerin birçok eziyetlerine, birçok zulümlerine maruz kalacaksın. Yine sana lazım olan burada nedir? Yine sana lazım olan burada sabırdır. Sabır azığını sürekli bir şekilde temin etmeli ve onu güçlü, güçlü bir halde tutacak şekilde sürekli bir şekilde yanında ne yapmalısın? Yanında bulundurmalısın. Neden dolayı? Bizler imtihanımız gereği genel anlamda söylüyorum burayı kıymetli kardeşlerim. Ee, Allah Azze ve Celle bizi genel anlamda iki hususta imtihan eder. Bu imtihanın bir kısmı dışarıya yöneliktir. Yani dışarıdan imtihan olunduğumuz meselelerdir. İkinci bir yönü ise içeriden imtihan olunduğumuz, içeriden Allah Azze ve Celle'nin bizi imtihan etmesidir. Dışarıda imtihan olunman, olunmamız ne demek? İçeriden imtihan olunmamız ne demek? Aleyhissalatü vesselam üzerinden ikisinin de örneğini verdiğimizde ne demeye çalıştığımız anlaşılmış olacak. Allah Resulü Aleyhissalatü vesselam biliyorsunuz içinde yaşadığı toplum tarafından her türlü zulme, her türlü eziyet ve meşakkate Allah Resulü Aleyhissalatü vesselam maruz bırakılıyordu. Nebi Aleyhissalatü vesselam sabah evinden çıktığında Ebu Leheb tarafından zulme uğruyordu. Ee, Velid bin Mughire tarafından zulme uğruyordu. Ebu Cehil tarafından Allah Resulü Aleyhissalatü vesselam zulme, zulme uğruyordu. Ve bütün bu zulümler hakkında sabredilmesi gereken hususlardı. Allah Resulü Aleyhissalatü vesselam da sabredebiliyordu. Dışarıda insanların ona yönelik olarak yapabildikleri bütün engellemeler, bütün meşakkatlere rağmen Allah Resulü Aleyhissalatü vesselam sabredebiliyordu. Dışarıda bizim dışarıya yönelik olarak imtihan olunacağımız ve bu imtihanlarda da sabredebiliyor olmayı öncelikli bir nokta, öncelikli bir hedef haline getirmemiz gerekmekte. İkinci olarak içeride de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın imtihan olunduğunu görüyoruz. Yani dışarıda müşrikler tarafından, içeride de kendi cemaatinden, kendi arkadaşlarından, kendi ortamından Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın imtihan olunduğunu görüyoruz. Ancak şurada bir parantez açmak istiyorum. İslam alimleri derler ki dışarıda imtihan olunduğunda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam evet imtihanlar onu zorluyordu ama hiçbir zaman böyle çaresiz bırakacak kadar Allah Resulü'nü zorlamıyordu. Müşrikler kendi işlerini yapıyorlardı. Aleyhisselatü Vesselam da kendi işini yapmak suretiyle yoluna bakıyordu. Ancak içeriden imtihan olmaya başlandığında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine sabrediyordu ama biraz zorlanıyordu. Yine sabrediyordu ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bazen çıkmazların içerisine girebiliyordu. Mesela Aleyhisselatü Vesselam'ın Ayşe annemize yönelik olarak atılan ilk ifk hadisesinde Allah, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam içeriden imtihan olunmaya, olunmaya başladı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yönelik olarak yapılan bu zulme Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresinden de insanlar buraya katılmaya başladılar. Bu furyaya onlar da eşlik etmeye başladılar. Allah Resulü bir taraftan sabrediyor, bir taraftan da bu zulme ortak olan insanlara anlam veremediğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam şaşkın şaşkın baka, bakabiliyordu. Uhud'da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam içeriden imtihan olunmuştu. Emre itaatsizlik edip yerlerini terk, terk eden insanlardan dolayı Allah Resulü kazanmak üzere olan bir savaşı kaybetme noktasına geldi ve çok sevdiği, çok güzide sahabelerini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Toprağa defnetti. Evet sabretti ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zorlandığı sabır anlarından bir tanesiydi. Huneyn gününde de benzer bir durum var. Allah Resulü Huneyn gününde de imtihan olundu. Bütün e, sahabesi bir elin parmağı kadar az birazı hariç hepsi Allah Resulü'nü terk ettiler. Aleyhisselatü Vesselam orada da sabretmek zorunda kaldı ama biraz ne oldu? Biraz zorlandı. Biraz anlam veremediği bazı durumlar, durumlar olabildi. Dolayısıyla bizler de bileceğiz ki sabır bize şu iki yönden lazım olacak. Bir, Allah'ın bizi dışarıya yönelik olarak imtihan ettiğinde sabır bize lazım olacak. İki, İçeriden de imtihan olunduğumuzda bu evimiz olabilir, bu cemaatimiz olabilir, bu komşumuz olabilir, bu en sevdiğimiz bir arkadaşımız olabilir. Allah bizi imtihan ettiğinde içeride de bize ne lazım olacak? İçeride de bize lazım olacak. E, lazım olacak olan sabırdır. Peki sabır nedir? Sabırla alakalı olarak çok detaylı, çok tafsilatlı bir tanım var ama vaktin kısalığından dolayı ben iki cümleyle özetleyeceğim kıymetli kardeşlerim. Sabır engellemek demek. Bir şeyi hapsetmek demek, bir şeyden kişinin kendisini men etmesi demek. Kelime anlamı. Istilahi anlamı nedir? Şeriatın ona yüklemiş olduğu mana Allah Azze ve Celle'nin razı olamayacağı konularda kişinin kendini engellemesidir. Yani senin sürüklendiğin bir mesele var. Allah ondan razı olmayacak. Sen kendini ondan engellediysen, kendini ondan alıkoyduysan işte bu nedir? İşte bu sabırdır. Sabrı, sabırla alakalı olarak sabrın bize lazım olabileceği hususen üç ana maddede İslam alimleri sabrı ne yapıyorlar? Sabrı bize özetliyorlar. Bileceğiz ki sabır azığı bize üç ana maddede ne yapacak? Üç ana maddede lazım, lazım olacak. Bunlar maddeler halinde açıklandığında aslında her birisi hakkında gerçekten ayrı bir şekilde bir sabır başlığımızın olması da bizim açımızdan bir bilgi olarak karşımıza çıkacak. Onlardan birincisi kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin itaatlerinde bize sabır lazım. Allah'a ibadet ederken, Allah'a kulluğumuzu takdim ederken bize sabır nimeti lazım. Sabır azığıyla azıklanmamız lazım. Allah'a kulluk bir günlük iş mi? Allah'a ibadet bir haftalık, bir aylık bir iş mi? Doğru mu? Değil değil mi abi? Yaşadığımız son ana kadar Allah'a ibadet etmekle yükümlüyüz. Eğer Allah üzerimizdeki sabır nimetini çekip alsa ya da sabır nimetinden bize bahşetmeyecek olsa bizim, bizim ölümün bizi bulduğu güne kadar Allah'a ibadet etmemiz mümkün olan bir durum değildir. Birçok insanlar İbadetin sürekliliğine tahammül edemediklerinden dolayı ya da buna sabredemediklerinden dolayı yolun yarısından ne yapabiliyorlar? Yolun yarısından geri dönebiliyorlar. Dolayısıyla Allah'a ibadetin bizim açımızdan eksilemeyeceği bir hakikat, o zaman o hakikati pekiştirmek adına bizim sabır azığını sürekli bir şekilde temin etme zorunluluğumuz var. İkinci olarak haramlara düşmeme noktasında da bize sabır lazım kıymetli kardeşlerim. Hele hele şu zamanda, hele hele şu ortamda şeytan ve şeytanın dostlarının insanların harama düşebilmesi için her türlü yolu mübah bir hale getirdikleri şu ortamda, her türlü yolu ulaşılır bir hale getirdikleri şu ortamda haramlara düşmemek adına ayrıca bize sabır lazım. Gözümüzün harama düşmemesi için sabır lazım. Dilimizin harama düşmemesi için sabır lazım. Elimizin ve ayağımızın harama gitmemesi için bize sabır gibi bir nimet, bir nimet lazım. Neden dolayı? O kadar çok haramlara maruz bırakılıyoruz ki Allah sabır nimetini üzerimizden çekip alsa ayağımızın kayması, o haramlara düşmemiz hepimiz için an meselesi, an meselesi olacak. Şehvete karşı sabırlı olacağız. Haramlara karşı sabırlı olacağız. İnsi ve cinni şeytanların tekliflerine karşılık olarak Allah için sabırlı olacağız ve o sabrı ne yapacağız? O sabrı kendimizde bir azık gibi sürekli bir şekilde temin edeceğiz. Üçüncü olarak kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin senin, benim, hepimiz için takdir etmiş olduğu kadere de rıza göstermek adına bize sabır lazım. Allah'ın bizim için takdir ettiği kadere rıza göstermek için bize sabır lazım. Allah birimizi zengin yaratmış, birimizi fakir yaratmış. Allah Azze ve Celle birimizi sağlıklı yaratmış, birimizi hasta yaratmış. Allah Subhanahu Teala birimizi her anlamda kamil bir manada yaratmış, birimizi Allah Azze ve Celle eksik olarak yaratmış. Allah bize hangi kaderi takdir ettiyse o kadere rıza gösterebilmek için bize ne lazım? Bize sabır lazım. Sabır nimetini yitirdiğimiz andan itibaren Allah'ın bizim için takdir etmiş olduğu kadere bu sefer isyan edebiliyoruz. Baş kaldırabiliyoruz, eleştirebiliyoruz, sorgulamaya inancımızı başlayabiliyoruz. Allah muhafaza. Dolayısıyla bileceğiz ki Allah'ın bize takdir ettiği kader hususunda da bize sabır gibi bir nimet lazım. İşte Lokman Aleyhisselam bu saydıklarımız ve daha belki ilave edilecek birçok hakikatle beraber daha yolun başındayken çocuğuna ne dedi? Çocuğuna dedi ki başına gelenlere sabret. İnne zâlike min azmil umur. Bu da hakkında azmedilmesi gereken bir şeydir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi sabır dedik, itaatte sabredeceksin, masiyetlere düşmemek için sabredeceksin, e, ta, e, Allah'ın takdir ettiği kadere sabredeceksin, içeriden ve dışarıdan yaşadığın olaylara karşı sabredeceksin. Peki bu kadar basit olan bir şey mi? Bu kadar basit olan bir şey değil. Bu kadar basit olsaydı diyor İslam alimleri, Allah ayetin sonunu şöyle bitirmezdi. İnne zâlike min azmil umur. Bu hakkında azim gerektiren, kararlılık gerektiren, mücadele gerektiren bir husus. Sabırlı olmak için çalışmak lazım. Sabırlı olmak için didinmek lazım. Sabırlı olmak için yolun bütün gerekliliklerine Rıza göstermek, göstermek lazım ki sen Allah Azze ve Celle'nin senin için bahşetmiş olduğu o sabır nimetini elde edip ve bu saydıklarımızın hepsinden sabreden bir kul ne olabilesin? Sabreden bir kul olabilesin. Ama sadece sözlük olarak, cümle olarak bırakıldığında sabretmemiz lazım. Bilirsen bu kadarıyla kenara çekilirsin. Allah seni imtihan ettiğinde sabretmezsin. Bela ve musibet geldiğinde sabretmezsin. Harama düşme durumun söz konusu olduğunda sabredip kendini alıkoymazsın. İbadetleri yerine getirme noktası söz konusu olduğunda sabredip de o ibadeti yerine getirmekte gevşeklik gösterirsin. Bundan dolayı değerli olan bir şey bileceğiz ki sabırdır. Değerli olan şeyler de elde etmek için zaman gerektirir, fedakarlık gerektirir. Onun için bedel gerektir, bedel, bedel gerektirir. Bileceğiz ki kıymetli şeylerin de karşılıkları mutlaka kıymetlidir. Allah Azze ve Celle Lokman Aleyhisselam'ın evladına yapmış olduğu öğütle bizim de öğütlenmemizi, nasihatlenmemizi, yolun başında, ortasında ve sonunda sabredenler, hakkıyla sabredenler gibi sabreden kullarından Allah Azze ve Celle'nin de bize eylemesidir. Ramazan ajandamıza bir başlık da bugün ya yarın Ramazan'dan sonra geliştireceğim, kendimde bir meleke haline getireceğim bir konu da sabır olmalı. Her türlü durumda bana lazım olan manevi bir azıktır diye oraya bir madde olarak da sabır ne yapabiliriz? Sabır yazabiliriz. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizi hakkıyla sabreden kullarından ve neticesinde de kurtulan kullarından eyler. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.